Selam dostlar. Bitcoin'de kırmızı bir haftayı geride bıraktık. Savaşı bahane ederek düştü. Ama bu konulara girmeden önce konuşmak istediğim başka konular var. Bugün bir Twitter fenomeninin intihar haberi geldi. Bir başka YouTuber'dan da dün bir şey dinledim. Yaklaşık 2-3 yılında 15-20 milyonunu kaybetmiş. Bu adam tekniker, tekniği bayağı sağlam bir adam. Yani stop koyması gereken yerde koymuyor ya da gereksiz eklemeler yapıyor. Gibi gibi. Neyse, intihar eden arkadaşa Allah taksiratını affetsin. Bunlar gerçekten çok çok üzücü olaylar. Yaşanmasa çok güzel. Çok iyi yaşanmasını istemediğimiz olaylar ama maalesef bu olaylar meydana gelebiliyor. Benim sizden tek ricam, eğer piyasayı çok bilmiyorsanız çabuk para kazanma hırsıyla kesinlikle kaldıraçlı işlemlere girmemeniz, uzak durmanız, yaklaşmayınız. Yani merak bile etmeyin, o şekilde söyleyeyim. 2-3 yılda 15-20 milyon kaybeden YouTuber da intihar etmeyi düşünmüş. Çok şükür ki edememiş. O cesareti kendinde bulamamış. Yani 15-20 milyon para çok mükemmel para. Eğer doğru yatırımlarda kullanılırsa çok çok güzel kazançlar sağlanabilir. Spot'ta bile riskli olan bu piyasada kaldıraçlı işleme girmek, yüklü girmek, bilinçsiz girmek, tekniksiz girmek gerçekten çok çok büyük, çok çok acı sonuçlara yol açabiliyor. O yüzden dikkatli olmakta çok çok fayda var diyerek sözlerime son verip hemen analize geçmek istiyorum. Arkadaşlar halving'e yaklaşık 5 gün gibi bir süre kaldı. 20 Nisan'dan mavi ile gördüğünüz çizgi halving çizgisi. Her halving öncesi halving düşüşü mutlaka alıyor. Altlar bu sefer çok etkilendi. Bunun sebebi biraz da aslında dominans. Başka bir videoda BTC dominansının analizini yaparız. Daha önceki videolarımızda Tether dominansının ve DXY Amerika dolar endeksinin analizleri var. O videolara girip bakabilirsiniz. Şimdi 4 yılda bir garip olaylar oluyor. Yani sanki bilinçli gibi. Bundan 4 yıl önce 2020'de pandemi çıktı. Pandemide çaktılar. Şimdi İran-İsrail gerginliği var bildiğiniz gibi, Orta Doğu'da savaş, hatta büyük savaş diyebileceğimiz olaylar yaşanıyor. Yani bunların halving dönemine gelmesi tesadüf mü? Bu kadar profesyonel, bu kadar dünyayı etkileyecek olaylar yaparlar mı? Film senaryosu ütopya gibi duruyor ama olmaz da diyemiyorum. Gelen savaş haberlerinden sonra İran'ın İsrail'e attığı balistik ve İHA'lardan sonra kırılımın geldiğini gördük. Bir flama yapımız vardı. Bu flama yapısı yaptı ve bugün ikinci kapanışını yapmak üzere ve bugün bildiğiniz gibi haftalık kapanış gelecek. Bugün tekrar bir direnci test etti. Yaklaşık 24.000, 64.000 özür diliyorum. 600 seviyelerini test etti ama maalesef başarılı olamadı. Tekrar 63.700 seviyelerine geriledi. Şu anda flamanın altında seyrediyor. Haftalık baktığımız takdirde de haftalıkta ben RSI'yi takip etmek istiyorum. Yani RSI daha çok işime yarıyor.
Geçen hafta RSI'da kırılım gelmişti. Uyarılarımızı yapmıştık. Şu alt banda biraz daha şöyle göstereyim. Değmesini bekliyorum ben açıkçası halving'den sonra. Yani yaklaşık bir 56-57 seviyelerine kadar gelmesini bekliyorum. Orada muhtemelen ikinci kademe alımı yapacağım, biliyorsunuz şu anda %30 %35 gibi bir coin var elimde. Daha sonra detaylı bir sepet analizi yapacağım. Neye göre sepet yapıyorum, neye göre nakit ayırıyorum. Oranlarını daha önce size paylaştım ama tekrar sizinle paylaşacağım. Ve en yakın zamanda da yatay desteklerden oluşan bir video çekmeyi düşünüyorum. Kademeleri gösteren, hangi kademelerde alım yapabilirim, düşüş ne kadar devam edebilir. Şu anda göstermiş olduğum filamın hedefi yaklaşık 48-52 bin arası. Kesin gelir diyemiyorum ama tabi orada da Tether dominansını ve haftalıktaki RSI'yi takip ederek az çok tahmin etmeye çalışacağız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize bol kazançlar arkadaşlar.